<laughs> Yukarıda yalnız fena bir V S dönecek. Yone versus Yasuo.
Yönü kazanır bence.
Tutuştur girmiş. Mal D S alması lazım ama mal gibi duruyor.
Kanka bize gelen Yasuo'larından hiç iyi oynadığını görmedim bu zamana kadar.
İnşallah değildir. <laughs> otuz altı K.
İnşallah şaşırtır çocuk beni. Daha sekiz yüzde de çok var.
<laughs>
Ama karşıdaki de darbeli kanka yani. Kaybederse de çok şey yap.
Oo. Aynen.
Darbeli sokucu.
Çok üstüne çok üstüne varmayalım.
Darbeli sokucu. Mert video, video mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha, açtım videoyu.
Hadi bakalım. Belki çıkar bir şeyler.
Atarız YouTube'a.
Sövmek serbest mi?
Serbest serbest.
Ha, o zaman o zaman normal güzel
Bipliyoruz.
Kanka, <clears throat> geçen gün Mert bana dedi ki sövmek serbest kanka dedi.
oynayayım biraz.
Bipleriz dedi. Video kalmadı bana koyayım.
<laughs> Videonun ham kaydı kırk beş dakika, videonun kesilmiş hali on iki dakika falan.
Video, videoda ses yok. otuz dakika sövmüşüz.
<laughs>
Mert benim sese dublaj yatırıyor. Adama senin ben koyayım diyorum. Mert diyor ki canım kardeşim. Öyle oynanır mı?
Niye başlamıyor bu oyun ya?
Mert iyi oynamışsın ha Kaisa'yı. yirmi üç K.
Ha, vallahi aynen. Kostüm çıktıktan sonra oynadım daha çok ya. Ben artık şey, oynadığım hero'ları kostüm vermeyince kostüm verdiği hero'ları oynamaya başladım.
Salıyorum.
Ben, ben de Velkoz oynadım ya biraz.
<laughs>
Bakayım. Oo, yüz seksen K. Kanka bir şey diyeceğim. Bu kadar bekledik, bir de üstüne suru verirlerse harbi sövmek lazım yani. Sövüp sövüp Riot'a ticket atacağım bu videoyu.
Kanka ben A F K'yım. Haberiniz olsun yani. Hepimiz ban yiyormuşuz sövmekten.
<laughs>
Ben zaten bugün yemedi, yemezsem bir daha yemem herhalde ya.
Ya sohbet bana yersin en fazla ya.
Kanka onu üç dört defa yedim ya.
Yedin mi? Ben daha hiç yemedim. Ben de söverim o kadar ama.
Ben de yemedim. Nasıl yeniyor sohbet bana? Ne yapmak lazım yani? <laughs>
Kanka ana bacı dümdüz gitmen lazım.
<laughs>
Senin de birkaç gün reportlaması lazım.
E ben yapıyorum. Yapıyorum, bana hiç gelmedi Riot.
Ya, ya yürü git manyak. Senin daha ben bir kere sözünü görmedim.
Vallahi yapıyorum ara sıra.
Ya senden fırsat gelmiyor ki adama söyle.
Aynen.
Mert, Mert, birader, e, Barış Valo başladı.
<laughs> Ha söyledi. Sen de oynuyor musun?
Ama ben önceden oynuyorduk
Beraber oynadık zaten.
Ha.
zaten de bayağıdır oynamıyorum ben.
Oynayalım ya bir ara beraber.
Oynayalım.
Onur'u ikna etmek lazım.
Onur'un bilgisayarında yeri yokmuş.
Aynen, Onur'u da başlatsak o da şey yapar aslında. O da eski eski C S'cilerden.
Abi bizim başka oyunlarda oynamamız lazım.
Aynen.
C S'de oynanır aslında.
Aynen, C S'de oynarız.
Oynanır.
Ben C S'de iyi değilim ama oynarım yine.
Biz de iyiyiz birader.
Bu C S iki gelince çok güzel oldu falan diyorlar da ben bir, bir iki kere denedim de sonra oynamadım ya, sarmadım.
Ay birader. Barış ben ilk itemle çıkayım şimdi buna. Karşıdaki rakiplere bakalım.
Kanka bence şeyle başla ya.
Swain var.
Cehennem maskesiyle başla. Oradan şey yap.
Cehennem maskesi mi?
Yine maskesi ne amına?
Yok pardon, özür dilerim.
Liandry mi?
<laughs> Bir anda sezon altıya döndük.
Neydi lan?
Siyah ateş mi?
La var ya şu şeyi yapan, dur söyleyeceğim. Siyah ateş meşalesi. Ne alaka? Benim söyle.
Siyah ateş mi?
He. Bu arada cehennem maskesi diye item var oyunda yani. Niye sezon altı diyorsunuz?
O eski şu an var mı hala ya?
He.
Var lan.
Bak hemen sıçra aldık daha. Kanka şey, büyü direnç, büyü dirençli takım arkadaşlarının hasarını yükselt.
Kanka o A P'ydi. A P itemiydi. Tanka döndü sonradan işte.
Oğlum karşımda harbiden Draven ne alaka ya?
Ne güzel dans ediyor lan bu.
Daha iyi kanka Draven olması. Baltanın gideceği yere E'ye at, Q'yu yapıştır.
Benim çağrı nasıl Onur?
Sürekli o şekilde takasa gir.
Kanka fena sal ya. Ha biz ikimiz de hiçlik karakteriyiz ha.
Aynen.
Yeminler lafta kalmaz. Söz sözdür.
Öldü adam. İki olalım öl- öldü ya direkt.
Şu minyonları bir az biraz eritelim de. Aha aynen kardeşim.
Al sana yıldız ışığı.
Onun flash yok zaten, sen kesin onu.
Barış bunlar ne fulluyoruz? Q mu fulluyoruz biraderim?
Q Q.
Kanka oradan bir minyon kes.
İyi başladık değil mi?
Aa, hiç olamadık.
<laughs>
Draven yok ha.
Ah.
Demek ki kanka o yüzdenmiş. Belki dakika iki buçukta sur verebilirler.
Ee.
Ay, ay ölmeyeyim ölmeyeyim.
<laughs>
Ah be.
Buraya öldün, sıkıntı yok.
Aa harbiden vuramadı değil mi? Çok iyi.
Kanka sur verecekler zaten.
Ah ya o kadar bekledik.
Bir de vermiyorlarmış.
Nasıl tatlı olabiliyor musun?
Dakika on beşte verirler bu sefer. <laughs>
Mert sen double kill'le başladın ha. İyisin.
Aynen.
Bundan sonra kill almam.
<laughs>
Maraba. Marabana maraba kardeş.
İşte buradasın.
Dodge mekanik. Üf.
Kanka kostüm oynatıyor ya.
Seninle alakası yok yani.
Aynen.
Büyük milyon al.
Yıldızlar evreni birlikte aydınlatır.
Ah ben X P alayım ya.
<laughs> Bak dodge'layamadım şimdi. Neden? Kostümün etkisi geçti.
Boom.
Al işte.
Boom. Boom. E'si gelecek.
Oğlum adam öldü ama.
Kanka. Rahat ol.
Kanka kill almam derken baya ciddiydin herhalde.
Yalnız değilim. Korkmuyorum.
<laughs> Dur geliyorum.
Ee, Şahin geldim.
Uf attı yere. Uf. yüz doksan kanın hakkını veriyoruz ya.
Eh, eh.
Pushlayalım, o adamın hiç canı yok.
Ufka doğru.
Ey, öldüm.
Yavşak kule.
İyi bakın.
Hızlı base, hızlı base, hızlı base.
Hızlı base, hızlı base, hızlı base.
Yok. Hadi be. Cana bak. Yavşak base'den boş burada beklemiş.
Aa Vayne gelmiş tamam zaten. İyi, iyi ki kuleye öldüm.
Sağ ol Lina.
E sana yazar kanka yani burası.
<laughs>
<laughs>
O niye base atmadı ki acaba? Enteresan.
Ne bileyim. De altıda şansları yok bunların.
Bildiğin sihirli tavşanıyla yıldız ışığı saç.
Oğlum sen niye dört seviyesinde ben üç seviyeyim ya? Ha?
Kanka o büyük milyonun şeyi işte.
Ha? O kadar etki ediyor mu? Ben daha üçün başındayım.
Kesemedik ya.
Kanka alamayacaksan söyle yani.
<laughs>
İna, nasılsın bakalım?
Zek gelmiş amına koyayım.
Güzel.
Adam item bile bitirmiş abi. Ha buraya gelecek.
Sen daha base atmadın mı?
Yo.
Mert de atmıyor zaten, boşver.
Ben direkt ölüyorum kuleye.
Görev her şeyden önce gelir.
Zın diye kafasına oturdu. Bak şimdi. At o E'yi be.
Hop.
Bana.
Ya soğumuz gene öldü.
E atacak şimdi kanka bize doğru.
Muhafızlar korkularıyla yüzleşir.
Hop.
Oğlum bu T F çok kötü olmuş ya.
Hadi.
Savaş istiyorlarsa savaşmayı biliyorum.
Yahu he he. Ah, ah kodum al. Exhaust atacağım buna.
E öldü.
Güzel flash.
Of. Gel.
Ay o flash atmasa var ya.
İleri, tereddüt yok.
Kanka. Kanka.
Of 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 of.
Ee, ne yapıyor bu?
Üzgünüm.
Dur bakayım yüksek geometri bilgisi çalışacak mı burada? Beyze gitti herif.
Tam yerine.
Ben base'liyorum ya. Ölmeden.
E döveydi birazcık daha. Ben ne dedim? Bizim Yasuo patates. Barış uzaktan izle, nazara dikkat et. Mert altıya ne kadar var senin?
E, şimdi olacağım. Oldum.
Tamam. Ben beş buçuktayım şu an. Şurayı görüşü tutmamız lazım. O eleman bize zıplayacak oradan.
Dostlarım, ailem. Başka sebebe gerek yok.
Devin yok geldi.
Yıldız muhafızlarının ilk kuralı, asla pes etme.
Of güzel vuruyor ama.
Aynen.
Ha, göründü Zek. Red'inde.
Büyümek, kendi umudunu bulmaktır.
Şey bas üfle.
<laughs>
Tabii altı olamadım ya. Hadi artık.
Şahin geldim.
İlk yıldıza inancım tam. İşte buradasın.
Eyvallah geldim.
Karanlık önceden de belirmişti.
O wave'de ben altı olurum. Bunları da keseriz.
Yine gelir.
E atacak şimdi. Keşke tutsaydı.
Oğlum sekiz tane müzevi şey kötü kasmış lan ben uyurken.
İyi.
Çok temiz hasar değil mi kanka?
Çok iyi, çok iyi.
Zac muhtemelen şurada olabilir. Sen yine dikkat et.
Buradayım.
Şahin o adam sana böyle ileri doğru yanlamasına balta atıyor ya.
Hı hı.
Oradayken W bas kanka, kendisi yan tarafa uçsun.
Tamam.
Bir fark yaratacağım. Başka yolu yok.
Oğlum çok hızlı lan. Abi de bir can çalıyor ya uşak.
W atacak. Dur bakayım. Şuradayken ufak bir hasar verebilirim istiyorsan.
Yok ya gerek uğraşma uğraşma.
Yıldızlar beni aydınlat.
Bu büyük minyonu alayım bari ya gitmeden. Güzel. Boşa ulti bastı.
Lan oğlum nasıl yetişemedik ya.
Hadi gidelim.
E sen çok rahat tutarsın ki bunları.
Ya ben kestim onu. Hatta ama keserim.
Yani.
Bak şimdi önüne bir tane W atıp bir yük alayım şundan. Sen o elleri öyle attıkça senden bir bok olmaz. Flash attı enayi.
Benim ultim on beş saniye gelince keseriz onları ya.
Of, şu dağınıklığa bak.
Güzel.
Babama söyleme. Zaten işi başından aşkın.
Vayne burada mısın ya? Sen zaten olsaydın orada biz direkt double çekmiştik. Yokmuş burada.
Ufka doğru.
Of, hasara bak.
Ben gideyim itemi bitireyim.
Ya oğlum ya bir siktir git.
Zac mi geldi?
Ha zıpladı kafama.
Güzel tutturdu. Ben şuraya bir totem atayım.
Ha Zac geliyor size.
Canım yok. Kesebilir.
Ben de geliyorum. Draven da geliyor herhalde.
Lina, nasılsın bakalım?
Kanka yakınım.
Güzel.
Geliyorum.
Hadi hadi.
Çok güzel Draven. Çok güzel.
Size sağlık.
Hasarı var ya çok güzel çıkıyor.
Şurada bekliyor demek.
Yine seni sevmedi.
Orada Swain de öldü değil mi?
Of. Yaklaşsana be. Şu gerçek hasarda yer misin tatlım?
Muhafızlar korkularıyla yüzleşir.
Adam range'e giremeden ölüyor zaten.
Savaş istiyorlarsa savaşmayı biliyorum.
Hayda. Geliyorum ben de. Biraz dayanır mısın?
Yok.
Dayanamam.
<laughs>
Benim üstüne çok para var ya, base atmam lazım.
A**ına koyacağım ya.
Aa, s**eceğim, sıçra attı bu.
W R P S yap.
Aynen. Ah lan.
Yok işte W yoktu ya.
Hayır hayır. W altmış gibi sabit kal.
He. Mantıklı. Yarak gökyüzü çıkalım. Ha, yarak gökyüzü pardon.
Pek fena değil.
Hmm.
Yarık gökyüzü mü çıkacaksın? Bence karabalta alsan daha iyi.
Karabalta mı alayım?
Tabii tabii.
İyi hadi alayım.
Hayvan gibi cooldown alırsın hem. Yarık gökyüzü sana o kadar etki etmiyor ya.
Etmiyor. Niye öneriyor a**ım oyunu sana? <laughs>
<laughs> Sırf dövüşçü olduğun için öneriyor.
Liderin yaptığı
Şahin bebeğim
Karabalta daha iyi.
dikkat çeker.
nasıl, nasıl oluyormuş? Aramdaki gibi olmuyormuş değil mi?
Yıldızın beni neden seçtiğini göstereceğim.
Ya birader karşıma A D C gelmiş, gözünü seveyim. Bir sağa kaçıyor bir sola kaçıyor. Hareket hızı fazla ya.
<laughs>
Şansımı kim ben ya.
Kanka atıyorum Sin Syndra, Velkoz, e, Victor falan gelseydi daha kötüydü senin için.
Ya bir, bir, bir tık daha bir tık daha şey olur. Hareket hızı yok.
İleri, tereddüt yok.
Bu kaçıyor, vuramıyor lan, skill atamıyorum adama. Burada yok, size geliyor olabilir ha.
Mert ne yapıyorsun? Bakayım ultimi açtım.
<laughs> Yok, çoğu geliştirdim de.
<laughs> Şuradakine gelecek onlar ya. Zek burada.
İşaretlendi.
Aynen, ben de yakınım.
Başkalarının ışığı parlasın diye savaşıyorum.
Oo dörtler.
Şunu, şunu oynayayım mı? E ne oldu? Geldin de yarıcan gitti. Şu anda.
Ha, bu da geliyor.
Şöyle hadi ben şu kuleyi alayım.
Dünyayı kurtarmak için güzel bir gün.
Hadi siktir git şimdi.
Şurada Raven senin de Şahin.
Hı hı.
Yasuo ne yapmaya başladı lan o kadar kaybettikten sonra?
Savaşı başlattım.
Abi sen verdi herhalde içeri.
Şu kuleyi indirelim artık ya.
Baskıya devam.
Benim Guinsoo bitti ya. Gideyim Guinsoo alayım.
Biz mid'e geçelim mi?
Aynen.
Şahin birazcık şey yapsın, farmlasın. Gerçi iyi farmlamış.
Tamam, benim görünmezlik de açıldı.
Tertemiz.
Mert red var.
Dostlarım, ailem. Başka sebebe gerek yok.
Ha kanka burası yardım var mı buraya?
Gelirim.
Geliyorum. Arkamızdan yönü kapatacak. Kanka çok uzaksınız bana.
Yıldız ışığı benimle.
Ey.
Yıldız muhafızlarının ilk kuralı asla pes etme.
Yone bende.
Zek ölmedi değil mi İbine?
Son saniye kaçmış olabilir.
Ben şu red'i alayım.
Draven.
Gelirim. Zek de burada.
Yıldız muhafızıyım. Dileğim oldu. Artık dileği olmayanlar için savaşıyorum.
Koşuyorum.
Ben de koşuyorum. Bok oldu, bok oldu, bok oldu. Aa çarptı yetmedi hasar.
Temiz.
<laughs>
Bunu alalım.
Yone'den mi bahsediyorsun?
Hayır hayır şey. Neyse. Damage yemeyeyim zaten.
Swain burada herhalde ya.
Vayne size geliyor olabilir. Aynen. Ha buraya totem attı.
Büyümek, kendi umudunu bulmaktır.
Güzel parayla base atıyorum ya.
Mert gel kanka şuraya bir. Kuleye bir indirelim artık.
Ejder de geliyor. Aa alev ejderi güzel lan.
Alev ruhu çok iyi.
Birlikte can kurtarabiliriz.
Bunu alayım ben.
Aha kanka. Geldim, oynayabiliriz.
Geliyorum ben de.
Tam yerine.
Çok güzel hasar.
İlk yıldıza inancım tam.
Aa ben ejder alayım, siz oynayın ya.
Şuradan da şuna. Niye tek başına alıyorsun kardeşim? Biz de yardım edelim.
Şahin'le benim farmlara bak.
<laughs> Senin artacak şimdi.
Şunun kaynaklarını alalım ya, ormanını.
Bana yetmiş gold lazım ya.
Ölüyken.
Liandry bitecek.
Bunları al kanka. Büyüyü de alabilirsin, önemli değil. Yeter ki yani bizden birine gitsin kaynaklar.
Karanlık önceden de yenilmişti.
iki saniye, bir saniye. Tamam.
Yine yenilecek.
Mavimiz var burada. Almak isteyen olursa.
Mert'im var, ben alayım.
Oo, Yasuo'cum çıkabilirsin.
Oo, top sıkıntı.
Yeminler lafta kalmaz.
Ölsün pezevenk siktir et.
Söz, söz.
Bu arada chest'te var ona.
İkide ikisi var ama onun var ya. Yokmuş tamam, Swain
Neredesin?
Ve kaçırdı.
biraz vuruyormuş.
Kaçırdı kaçırdı. Neyse gideyim de ben alayım bari ikide iki.
Gelirim.
Şurada Yone var.
Bir fark yaratacağım. Başka yolu yok.
Aynen kanka.
Ya böyle dodge'larlar.
Dahası da gelecek.
Onur Zek de geliyor, Zek de geliyor.
Tamam kanka da hani aslında keserdik.
Ha geldi. Ay atlayamadım onu.
Hareketin krallığını gördün de ama değil mi?
Evet.
<laughs> Baba Velkoz'un main olduğu için.
Yıldızlar.
Adam lan. Aa ben şunu alayım ya Zek ölünce.
Ne geliyor biraderim?
Hiç sevmedim seni.
Ah.
Seni hala...
Cana bak.
Ya oğlum Wukong'u özlemişim ya. Ama kill, killer de bende kalsa daha güzel olacak da.
Ben yetişir miyim ona?
Onur tam önüne şey atayım mı? <laughs>
Ne yapacaksın kanka?
Hadi.
At. Zaten bir, bir iki vuruşluk canı kalmış da şunun. Bay bay.
Bu defa hata yapmayalım.
Aa.
Kanka vadiye bin, vadiye bin, vadiye bin.
Ah, bindim.
<laughs> Çık şimdi oradan.
Eyvah.
Aa nasıl bitti lan?
Harp.
Ah be. Ulan W dönseydi kaçardım ya.
Koşuyorum sana Onur.
Bir şey yapamaz ki o bana.
Yalnız değilim. Korkmuyorum.
Ah. D S W'm girecektim. Ultim var.
Geometri tutmadı. Bu adam kesinlikle kurtlarından. Almış bir daha.
Ben şuraya da ormana bir döneyim.
Kanka gitmesene şunu kesmiştik. Tek attım a**ına koyayım. Of!
Kanka aldım ben onu, sen rahat ol. <laughs>
<laughs> Sniper diyorsun ha.
Değil.
Aynen.
Ama olsun.
Bir gözüm her daim sende yani, sıkıntı yok.
He?
Kanka ben bir de öyle normal support oynamam ha, haberin olsun.
<laughs>
Canım sıkılıyor kanka. Tam trash güzeldi de. Beni de keselim mi?
Benim kill almam lazım diye.
Dur dur Yone bekle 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 bekle. Lan bir adım at lan şuraya. Lan bir adım at lan şuraya.
İna, nasılsın bakalım?
O ne la? O hasar la.
Görüşürüz.
İşte buradasın.
Ha, itemlere bak.
Yone şanslıymış.
Senden çok item var adamın.
Geometri.
Of.
Ah yetmedi.
Görev her şeyden önce gelir.
Aziz Allah.
<laughs> Kanka ben gir gireyim mi ona?
Lan ne yapıyor lan o? Kanka yanında Draven var.
Aa.
Red'imiz var burada.
Yıldızlar korkularıyla yüzleşir.
Almak isteyen olursa.
Direkt atlayacak mısın ha? Kanka benim bir base atmam lazım ya.
Bence atlayamaz.
Para var biraz.
At at.
Ya oynasaydık buraya ya.
Ee, nasıl oldu?
<laughs> Onu, onu da çaldım.
<laughs> O demeç ne öyle?
Zorlarsa savaşmayı biliyorum.
Oynarım.
De, oynatırım. Totemim yok ya.
İleri, tereddüt yok.
E alıyoruz mu bunu?
Alalım alalım. Damage çıkıyor. Smite'ın var mı?
Var var.
Tamam.
Yemezler yavrum.
Kanka ben arkayı haşladım.
Tamam ben base. Öldüm. Tamam.
Ha ejder.
Kanka Draven'da flash'ı yok. Ben artık döneyim ya.
Ha ruh geldi la.
Hoş gelmeye tek atma seansı başlasın o zaman.
Başkalarının ışığı parlasın diye savaşıyorum.
Mert yine bir şeyler açıp duruyor orada.
<laughs> Kanka W'da açıldı da A P hasar vuruyor da.
E tamam artık o zaman tek atarız.
Ben karma build'im şu an ya. Benim build'e baksana.
Süper bir build yapmışsın bu arada.
<laughs>
Dünyayı kurtarmak için güzel bir gün.
Görünmez oluyor. A P vuruyor. A D vuruyor. Saldırı hızı var. Char'da her şey var.
Kahvaltı yaptım ben.
Kalkanı da var.
Aynen.
Hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur.
İçin hala
Ay vuramadım.
Ama range'i çok küçük işte.
vakit var.
Evet range az.
Kanka oraya bir push da hızlıca Şahin. O kuleyi bir alalım biz ya.
Aldık şeyi. Ay. Şu red'i alabilir miyiz?
Ölüm korkusu da yok.
Kanka oynayacaklar buraya.
Hı, Fazla basma.
Bak şimdi güm. Bir adım geri. Tamam.
Red'i aldım.
Var ya tek bir tane Q yese yarı can vururum galiba.
Dostlarım, ailem, başka sebebe gerek yok.
E.
Tam yerine.
Mert şuna.
Yıldız ışığı.
Tamam.
Uy. Oyun bitti.
Ne demek atıyordu be.
İlk kuralı. Asla pes etme.
O geliyor mu ki sana ya? Geliyorsa bir onu da bir hallaşmam açıldı.
Şurada görüş vardı.
Gelemez.
Görmüş olabilir.
Gelemez ki. Mert onu yolda keser şu an yani.
Bunlardan mı? Gitsem iyi olur.
Buralar görüşlü ya.
Yone kardeş nereye gidiyorsun ya? Gel bir şey konuşacağız. Hop.
Şuraya gitti o.
Ali, Lux ve diğerleri.
Aa göründü göründü göründü.
Yolumuzu onlar açtı. Mirasları benimle.
Of.
İyi.
Mert şunu alttaki pasifi patlatsan herhalde kardeşim tek yer adam.
<laughs>
Neyse.
Değdi mi yoksa görüş mü?
Değmedi.
<laughs>
<laughs>
Adam burada. Hadi oynayalım orana.
Karşıya gidecek o.
Büyümek, kendi umudunu bulmak.
Dur bakayım. <laughs> Şunun arkasına attım. Adamın kalkanı yolda yok oldu anasını satayım. Evet, bir psikopat Mert izliyoruz.
İlk yıldız için.
Tek gelecek buradan.
Zek ne yapıyor?
Aha.
Ya burada burada.
Geldim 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 geldim. Keseriz.
Of.
Ya.
Helal biraderim.
Dinlenecek vakit yok.
üç K para olmuş lan. Ben bir de Zhonya alayım da bunları iyice kesemesin beni. Bu ilde bak Allah'ım çıldırırsın.
Bu güç sadece karanlıkla savaşmak için değil, sevdiklerimi korumak için.
Yasuo bu yöne nasıl öldü o kadar ya?
Ha zevkle kestiler ya.
İlk yıldıza inancım tam.
Oy.
<laughs> W ile çaldım ya.
<laughs>
Yine gelirim.
E bu A F K.
İşte buradasın.
Hop. Ya bu arada Mert'ten fazla farm yapmışım lan.
Ya bak orospu çocuğunu görüyor musun?
<laughs>
Geri seviye dra.
sekiz almışız ya.
Seksi mi almışsın? Güzel.
Ya su bile es almış. Şahin'e koymuş.
Yasuo kim kesiyor? Oo, dört tane şey geldi.
Oğlum kırk üç bin beş yüz hasara bak.
Kanka Thresh'le vuramıyorum bunu. <laughs>